Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Doğan. Bugün tabii ki de Brawl Stars oynuyoruz. Elmas yapmacaya girdik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bu arada kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars başladık.
Arkadaşlar bakın bize bakıyor. Hoppa, bunu alın alın.
Ne bakıyorsun oğlum? Arkadaşlar bu bize neden bakıyor? Yorumlara yazmayı unutmayın. Değil mi abi? Brawl Stars oynayan kardeşleriniz de buradan güle güle diyor.
Tamam.
Değil mi arkadaşlar? Değil mi abi?
Evet. Arkadaşlar öleceğim, olamaz. Ama öleceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şu an bütün elmaslar bende. O yüzden çok dikkatli olmam lazım. Oo, Allah. Kaptan. Arkadaşlar kazandık. Kesin yıldız oyuncu oldum ve yıldız oyuncu aldık arkadaşlar. Oo, arkadaşlar çok iyi. Yok arkadaşlar. Brawl Pass açtık arkadaşlar. Ödüller diyelim. Savaş kutusu arkadaşlar. Arkadaşlar hesaplaşma yaptık. Arkadaşlar ve girdik hesaplaşmaya. Arkadaşlar P U B G videosu da çekeceğim. Brawl Stars arkadaşlar. Arkadaşlar hemen bize geliyorlar. Oha. Enerji alalım azıcık lan. Enerji alalım azıcık.
Ya buradaki bütün kutuları açmışlar. Tamam arkadaşlar, şurada iki tane kutu var. Şimdi onları açalım arkadaşlar. Arkadaşlar bunun çok az canı var. Artık bu karakterin adı neyse. Allah'ım bunu, Allah'ım bunu, Allah'ım bunu, Allah'ım bunu, Allah'ım bunu. Olamaz. Arkadaşlar kaybettik ya. Olsun arkadaşlar.
Yeteneksizsiniz Türkiye'ye. Hepiniz hoş geldiniz.
Evet, şimdi hangi etkinliği önersem? Şimdi robot işgali diyelim.
İlk yeteneğimizi buraya davet ediyoruz. Hoş geldin. Hoş bulduk. Ee, ismin nedir? Arkadaşlar Ezgi derler. Kendi ismin ne? Ezgi. Arkadaşlar da o yüzden Ezgi der.
Arkadaşlar başla dedik. Başlayacak.
Yalova'dan. Baban ne iş yapıyor?
Arkadaşlar başladık. üç kişi. Robot işgaline karşı koruyacağız arkadaşlar.
Benimle iddialaşma. Nasıl iddialaşma Hülya? Yüzme yarışını hatırlatayım mı?
Abi sen kasayı korumaya mı çalışacaksın?
Evet arkadaşlar, şimdi Veli de geldi.
Arkadaşlar kasayı koruyacağız. Değil mi abi? Bu iş kazanır.
Geliyor geliyor geliyor.
Ama boğuz gelmiş sakın. Boğuz kırabilir.
Evet. Aa, arkadaşlar adam geliyor.
Abi boğuz bence şu taraf. Abi boğuz'u öldürmeye gitsene.
Boss. Arkadaşlar boss'un daha nereden geleceği belli değil. Olamaz, boss geliyor.
Boğuz nerede? Boğuz'un yanına gitsene.
Bak boss gözüküyor. Of arkadaşlar boss'a bakın.
Çok büyük. Arkadaşlar sekiz kırım. Arkadaşlar sakın boğuz yanınıza vurmasın. Arkadaşlar bu laflar sonra kardeşlerimiz boğuz öldürebilir mi? Arkadaşlar Brawl Stars oynayan kardeşlerimiz de bu bölümü açtı mı? Bence açmışlardır bazıları. Değil mi abi? Onlara buradan helal diyor.
Ölmeyin ölmeyin. Sos sos dikkat et sos.
Sos.
Arkadaşlar
Sos al bakayım sos. Sos geber.
olamaz arkadaşlar, yenildik ya.
Sos sos. Abi onların kısası var mı?
Arkadaşlar onların kasası var mı? Yok mu?
Arkadaşlar şimdi savaş topu diyelim.
Savaş topu severim.
Neyse.
Gel. Abi geldi geldi. O, bak karakter değişti.
Tamam.
Sen de değiştirsene.
Arkadaşlar ben de Colt seçeceğim.
İkimiz de silahlı karakter.
Evet arkadaşlar. O Bull, ben de Colt'um. Arkadaşlar Colt çok iyi ya.
Üç, üçümüz de silahlıyız. Onların biri de üçü de silahlı, biz de üçümüz. O bizim bizim birimiz.
Of arkadaşlar ya.
Ama bizim karakterimiz bak bu biz, aa bak bu biz. Kol çok güçlü. Kol arkadaşlar, kol hepimizi yener. Kol, kol gelirse hepimiz yenebilir.
Of arkadaşlar. Vur onu, vur vur.
Hadi vur oğlum, vur oğlum. Vur oğlum. Arkadaşlar vurabiliriz. Kazanacağız bu maçı.
Evet. Bir tane bile kır.
Az önce maçı kaybettik. Bu maç arkadaşlar mutlaka bu maçı da kaybedeceğiz. Değil mi arkadaşlar?
Tut tut tut. At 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 at. At.
Hadi oğlum.
Arkadaşlar atmayı bilmiyorlar ki ya. Ama en güzel karakterleri aldık. Of ya.
Bir sıfır.
Oha arkadaşlar birden yok oldum ya.
Arkadaşlar onlar bizi hiç sıkmadan öldük ya. Nasıl
Arkadaşlar yine kaybettik ya.
Ya Yeme.
Sohbet mi?
Ama karakteri değiştirsene.
Elmas kapmacı diyelim arkadaşlar.
Karakterini değiştir.
El Primo tabii ki de arkadaşlar.
Arkadaşlar. Yok arkadaşlar. İşte abi, abi bunu seçmeyelim. Arkadaşlar El Primo mu olsun yoksa Sniper Reaper mı?
Arkadaşlar ve saçmalıyor. Sniper Reaper diye birisi yok ya.
Şu
Olsa, olsa bile bizde yok ya.
benim karakteri yok. Arkadaşlar Brawl Stars'ın
Arkadaşlar bu El Primo ne yapıyor ya?
Arkadaşlar bu maxlanmış mı? Bir kere bile ölmedi lan. Arkadaşlar ne ses edecektik ya. Kaç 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 kaç. Kaç lan. Öldürün lan şunu. Tamam öldürdük. Arkadaşlar olamaz. Şu elması, şu elmaslar bizde mi? Arkadaşlar çok saçma değil mi? Niye bunlar ölüyor? Piş piş kardeşim.